Kanka bak öyle yapmayacaksın. Bak böyle yapacaksın ki daha güzel şekilli, hacimli dursun kanka. Bir de şuraya kirpik ek.
Bu dünyanın düzenini bozan dövmeli façalı insanlar değil, kravatlı yavşaklardır.
Açma hoca gelir.
Merve. Hoca geldi, kapat. Hocam.
Bu müzik ne böyle ya?
Hocam ben müzik falan açmadım. Bir şey söyle.
Doğru disipline.
Hocam ne disiplini ya? Hocam Merve açtı şarkıyı. Beni de zorla dans ettirdi. Kaşar Merve.
Kızım yürü dedim sana.
Ford. Dang. Yeah, she'll fit.
Çoğu ne?
Terliklerim kurban, ağzıma da sıç.
Üstad bakar mısın? Nargile içiyorsun değil mi?
Abi ucunda ölüm var falan diyorlar, ben içmem ya.
Ben ısmarlıyorum oğlum.
Senle ölüme giderim, kivili söyle.
Ama ben sana dedim değil mi wasabi acı diye?
I brought you frankincense. Thank you. And I brought you myrrh. Thank you. Murder. <gasps> Judas. No.
Benim için bir kere 05 hızında 31 der misin? Kardeşim hiç öyle bir şey yapar mı? 31.
Peki hile yaparak kazandığın zaman için rahat edecek mi?
Evet.
Artık burada yaşayacaksın, al bu kolu. FIFA bir haftayı öğrenmen lazım. Artık en yakın arkadaşımsın aynı zamanda. Bu bilgisayar da senin PUBG. Başlıyorsun Valorant, Valorant hepsini söktürüyor sana bir haftada. Sıkılırım ben.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Vallahi çok iyi aklıma geldi.
20,000 bad bitches on the island. 20,000 bad bitches going private. She make it clap. I got the strap.
Yeter lan yeter. Yeter sikerim amına kodumun yalaması. Fahişe.
Elay elay ye ye umderele yay elay elay.
Her gün 7,5 litre yaklaşık 40 bardak kola içiyor.
Çocuğa bir de mentos yuttursalar var ya, atom bombası niyetine Suriye'ye gönder.
Aa, sen çalışıyor musun lan?
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Çabuk git.
Tamam hocam. Bay bay Merve. Seda ne haber? Kanka çok sıkıldım. Tuvalete gidiyorum diye çıktım. Hadi ben gidiyorum. İyi saçlarım çok güzel olmuş. İyiyim. Ay ben kantine gideyim ya. Evet su alayım. Siktir müdür orada.
Kızım ne yapıyorsun?
Hocam tuvalete gidiyordum ya.
Doğru sınıfa.
Ay, İnşallah hoca söylemez ya. Of ya geç kaldım.
Rakibinizin kolunu hızlı bir şekilde ittiğiniz zaman ve bacaklardan çektiğiniz zaman rakibiniz hızlı bir şekilde yere düşecek. Ve şimdi bunu size hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum.